Merhaba, bugün size geniz eti ameliyatlarında kullandığımız koblatör dediğimiz cihazdan bahsedeceğiz. Geniz etinin normalden büyük olması durumunda horlama, uyku apneleri, bazen orta kulakta sıvı toplanmaları, sık kulak enfeksiyonları, sık solunum yolu enfeksiyonları gibi hastalıklarımız olabilir. Bunlarla belli bir boyutta ilaçla mücadele ederiz. Eğer ilaçla yeterli yol alamazsak bunların ameliyatı gündeme gelebilir. Son yıllarda bizim koblatör dediğimiz bir aletle bunları buharlaştırarak küçültme ya da tamamen alma gibi bir imkan doğdu. Daha önceleri soğuk bıçak dediğimiz teknikle bir çeşit kazıyarak alıyorduk. Koblatör tuzlu su ortamında radyofrekans enerjisi ile geniz etini bir çeşit buharlaştırarak alma işlemi. Hemen hemen hiç kanama olmuyor ya da çok çok az bir kanamayla ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz. Geniz etimizin iki tarafında bizim östaki kanalımızın ağzını oluşturan oluşumlar var. Onların zarar görmemesi gerekiyor. Endovizyonla baktığımızda onları herhangi bir kalıntı bırakmadan, östaki ağzına da zarar vermeden temizlemek gibi bir şansımız oluyor. Ameliyat süresi biraz daha kısa. Ameliyat sonrası ağrı daha az oluyor. Ameliyat sonrası ağız kokusu daha az oluyor. O nedenle koblatör ile geniz eti ameliyatını öneriyoruz. Sağlıklı ama büyük bademcikler yutma güçlüğüne, horlamaya, uyku apnelerine yol açabiliyor. Tümüyle almak zorunda kaldığımız durumlar ancak sık enfeksiyon yaptığı durumlar. Ama enfeksiyon yokken bademciği sadece küçültmekle yetiniyoruz. Bunda da yine koblatörü kullanmak bize pek çok avantaj sağlıyor.